Hayırlı günler, hayırlı haftalar olsun inşallah. Güzel bir pazartesi gününden herkese sevgiler, selamlar. Sesimizin ulaştığı her yere Elazığ'dan sevgiler, selamlar gönderelim. Ee, yine mutfaktayız. Sizlerle beraber yine güzel bir börek tarifimiz var. Hep beraber yapacağız inşallah. Ee, bu seferki böreğimiz de <coughs> patlıcanlı börek olacak. <coughs> Özür diliyorum. Şöyle sebzeli, güzel patlıcanlı bir güzel bir börek yapacağız sizlerle beraber. Öncelikle ben malzemelerimi doğradım, hazırladım. Ocağımı da yaktım. İşe şöyle küçük doğranmış, yemeklik doğranmış soğanlarımla başlayacağım. Soğanlarımı ekliyorum. Şöyle soğanlarımızı bir tur attıralım. Arkasından yine böyle ufak küçük doğranmış biberlerim gelecek. Sonrasında domatesini ekleyeceğim. Patlıcanımı ekleyeceğim. Hafif şöyle salçasını kavuracağız. Patlıcanımızı ekleyeceğiz. İç harcımız hazır olacak. Büyük göze aldım. Daha çabuk pişsin. Hemen soğanları bir tur attırdım. Yeşil biberlerim. Yeşil biberlerin akabinde hemen kırmızı biberlerim. Bir tane kırmızı biberim var. Ee, bir tane de kırmızı acım vardı, doğradım. Üzerine biraz tuz serpelim, çabucak kavrulsun. Baharatını sonra ekleyeceğim.
Biberlerimle soğanlarım da kavruldu. Üzerine domatesimi ekledim. Domateslerim de pişti. Şimdi üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamı da bırakıyorum. Salçam biraz daha kavrulsun. Baharatlarını ekleyip patlıcanını ekleyip tekrar pişirmeye bırakacağız. Salçam da kavruldu. Baharatlarımı ekledim. Karabiber, toz biber, tuz. Şimdi şöyle suda beklettiğim, tuzlu suda beklettiğim patlıcanlarımı suyunu sıkıp yemeğe ilave edeceğim. İç harcıma daha doğrusu. Patlıcanlarımın da iyice suyunu sıktım. Biberli domatesli harcımı ekledim. Biraz su ekleyelim.
Patlıcan da zaten suyunu salacaktır. Gerekli olursa yine biraz su eklemesi yaparız. Şimdi şöyle bir güzel pişsinler. Biz de e, diğer sulu olan iç harcımızı hazırlayalım. İç harcım hazır. Şöyle soğusun diye kabıma aktardım. Yine burada şöyle hemen e, süt, sıvı yağ, yoğurt, bir yarım paket kadar da kabartma tozuyla e, şöyle e, yufkamızı ıslatmak için e, harcımızı da hazırladık. Yufkalarımızı alalım. Böreklerimizin şeklini vermeye başlayalım. Yufkamı serdim. Şöyle o ilk e, geçenlerde bir börek yaptım. Onun gibi ıspan, e, pırasalı börek yapmıştım. Onun kadar ıslatmayacağız bu sefer. Daha az ıslaklık. Şöyle kenarlardan katlayalım. Böyle uzunlamasına yufkamı ayarladım. Kare şeklini verdim. Uzunlamasına koydum. Şimdi katlayacağız. O tarafa da bırakacağım. Karşı tarafa yuvarlayıp geliyorum. Karşı taraftan da yuvarladım böreğimi. Şöyle hemen çevirelim.
Şu da yufkamdan ayrıldı. Dilimlere ayırdım. Tepsimize alalım. Şöyle tepsiye aldım. Bir kat daha yufkamızı yapalım. Şöyle bir temizleyelim. Yine yufkamı serdim. Sosumdan döküyorum. Zarf şeklini veriyorum. Şöyle. Bu sefer de hepsini mi sarsam diye düşünüyorum. Kalın mı olur diye karar veremedim. Bunu böyle sardım. Deneyelim.
Bu da böyle bu şekil oldu. Biraz öyle yapalım, biraz böyle yapalım. İki yufka daha yapacağım. İç harcım anca yeter diye düşünüyorum. İki yufka daha yapayım. Tepsimi doldurayım. Şöyle böreklerim hazır. İç harcımdan bu kadar çıktı. Şöyle kalan sosuma da bir tane yumurtanın sarısını ekledim. Üzerlerine sürelim. Çörek otu serpiştirip şöyle fırınımı çalıştırdım yüz yetmiş derecede. Çörek otumuz da tamam. Şöyle diğer tepsimize de hemen serpiştirelim. Bu böreği ben iki kere yedim. Ee, bir kere de yaptım, denedim. Böyle sizlerle paylaşmadan önce. Ee, lezzetine bayıldım. Hatta ilk yediğim zaman patlıcandan da börek mi olurmuş dedim. Büyük konuştum galiba. Çöreklerim de tamam. Şöyle böreklerimiz, fırınım ısındı. yüz yetmiş dereceye gitsinler. Bir güzel pişsinler. Ee, gelsinler bakalım. Patlıcanlı böreklerim e, piştiler, hazırlar. Hatta ve hatta şöyle diyeyim, videosunu çekip e, ayarlayana kadar bir tepsi ayakta gitti de benim çocuklarım çok seviyor bunu. O yüzden e, yapıyorum. E, afiyet olsun yiyenlere, şifa olsun inşallah. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. E, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.